Zeliha'nın günlüğünde bugün Brieflyart'ta Altan Çelem sergisindeyiz. Altan Çelem'in Yayın Akışı başlığıyla sergilenen resimlerinde zaman kavramını sorguladığını görüyoruz. Aslında serginin adı Yayın Akışı, fakat resimlerdeki figürler sanki dondurulmuş hallerinde öyle oturuyorlar. 18. yüzyıldaki natürmortlar gibi. Yayın akışındalar mı gerçekten? Yayındalar mı? Bunu sorgulamak lazım. Zaman durağan mı? Akıyor mu? Doğrusal mı? Çizgisel mi? Altan Çelem bunu sorgulamamızı istiyor muhtemelen bu sergisinde. Katalog yazısını Profesör Burcu Pelvanoğlu'nun yazdığı sergide Altan Çelem resimlerinde gündelik hayattan figürleri resmediyor. Aslında buradaki gördüğümüz figürler her an sokakta karşımıza çıkabilecek ya da işte evimiz, komşumuz, balkonda gördüğümüz, televizyon izlerken bizi ziyarete gelen komşumuz ya da hep birlikte bir arada olduğumuz kişiler. Bu şekilde bu izlenimi bize veriyor resimler. Ayrıca mekanlar ve figürler birbirinin içinde erimekte. Yani yüzler belirsiz, figürler tam kesin çizgilerle netleştirilmemiş, mekanlar da öyle belirsiz. Belki de zaman eriyip akarken insan da ruh da eriyip akıyor. Belki de bunu sorgulamamızı istiyor. Sergi çok güzel. Sergiyi gelip görmenizi öneririm. Astronot. Bilmem ki hiç gündelik hayatında astronotla karşılaşan olmuş mudur? Ben karşılaşmadım. Sadece televizyonlardan, ekranlardan biliyoruz. Öylece bize bakıyor ya da gökyüzüne bakıyor, bilmiyorum. Burada işte iki çocuk oyun oynamak için bekliyorlar. Bir köşede bekliyorlar. Bir köşede bekliyorlar. Yine burada camdan baktığımızda hemen hepimizin görebileceği şehrin İçinde görebileceği sıkışmış binalar yığını. Burada oturanlar, sehpada bir şeyler yiyenler, burada sıra bekleyenler, herkes oturuyor. Burada yine oturanlar, hep böyle durağan bir hal. Serginin adı yayın akışı ama her şey duruyor, olduğu haliyle dondurulmuş. Katalogdan okuduğuma göre bu çalışmalarını pandemi döneminde yapmış. O dönemde hepimiz evlerimize tıkılmıştık, evlerimizde hapistik ve evde bir şeylerle vakit geçirmeye çalışıyorduk. Ekranın karşısında oturuyorduk, sürekli haberleri izliyorduk ya da sürekli bir şeylerle oyalanıyorduk, kendimizi oyalayacak bir şeyler buluyorduk ve hep bir bekleyiş içindeydik. Bu bekleyişe de göndermesi var tabii ki burada. Ama ben en çok da zaman kavramını, zaman metaforunu irdelediğini bu çalışmalarında düşünüyorum. Renkler genellikle soft ve böyle çok pastel renkler kullanılmış. Arada ufak tefek canlı renklerle çalışılmış resimler de var.
Yani resimdeki mekanlarla figürler de birbiri içine geçmiş. Hangisi önde, hangisi arkada o çok belli değil. Ben bu sergiden çok etkilendim. Böyle hepimiz bu anlardan geçtiğimiz için her noktası yani sanki bize bir şey çağrıştırıyor. Yani hepimiz sanki bu resimlerin bir yerindeki bir figürüz. Burada şurada bir resim benim ilgimi çekti. İki kişi oturuyorlar. Bunlar ya arkadaş ya sevgili. Biri işte ekrana, elindeki ekrana bakıyor. Diğeri öyle kendi haline dalmış. Hep aslında böyleyiz, yan yanayız ama artık birbirimizle bile konuşmuyoruz. Yani her şey, gündelik hayatın içindeki her şey buradaki resimlerde var.